Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasmaya devam ediyoruz. Bugün de Dynamike'ı kasıyoruz arkadaşlar. Önceki videomuzda Leon'a kasmıştık. Öyle hatırlıyorum. Bugün de Dynamike'a kasıyoruz. Bu arada Mortis 1000 kupa oldu. Onu söyleyeyim. Dynamike'dan sonra Leon'u fullleyeceğiz ve Leon'dan sonra da Surge'e geçeceğiz. Daha sonra da seçeriz zaten karakterlerimizi. Ama büyük ihtimalle Allah bir şey tıkladım yanlışlıkla. Büyük ihtimalle şu olur. Edgar olur.
So awesome.
Bakacağız ama Dynamike'ı en azından biraz yapalım. Önceki videomuzda Leon'u bayağı ilerletmiştik. Yani 35 kademe yapmıştık. Bunu 1000 yapabilir miyiz bilmiyorum Dynamike'ı ama bakacağız. Girelim o zaman maça. Arkadaşlar maça girmeden önce bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaş olmak isteyenler için oyuncu kodum, kare kodum. Bir de kulübümüz var. Kulübe girebilirsiniz. Çok kişi yok. Kulübü önceden çok önce kurdum ama hiç kimse girmedi. Girmek isteyenler girebilir, söyleyeyim. O zaman girelim. Takımlar böyle. Arkadaşlar birkaç el atacağım. Daha sonra Leon'da da olduğu gibi şöyle durdurup durdurup videonun sonuna gidince şey olacak. Öyle göstereceğim. Orada niye böyle oluyor anlamadım. İnternet iyi aslında. Arkadaşlar bunu saymıyorum. İnternet kötü oldu. Jeton yarışı oynayak abi. Ben Dynamite'ı jeton yarışında kasmıştım güzel. Takımlar böyle. İnşallah bunda da şey olmaz. Olmayacağını düşünüyorum ama bakacağız. Oo. Adamı dondurdum da tutturamadım şeyi. Aa! Gelmedi. Burada durdu. Aa, yanlışlıkla geri attım. Evet, sessize alı yaptık. Olmadı mı? Oldu. Ben hemen şunları şuradan şöyle ileri atayım. Ay. Bu el çok kötü oynadım çünkü oraya yaptım. Bu arada diğer videomda da benim Hesabımdan sıfırdan kasacağız. Karakterleri fullleyeceğiz. Böyle bir video yapacağım. Aa, korkuttular beni. Neyse, bizim iki kaldı. Onların bayağı var daha. Şimdi hiçbir hasarım yok. Öldürmem yok şu an. Bu jeton yarışı iyi abi. Aa, sen ne güzel. Buna bakacağım. Ne var burada? Oo, bayağı şeyler var. Oo. Bunu almayacağım abi. Sonra alırım ben onu. Bu arada diğer kupaya geçiş çok az kaldı. İlerliyorum. Maçın böyle yarılarında görüşürüz. Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerledik. Son 3 tane kaldı bizim. Devam ediyoruz savaşlara. Onlar da çevirmeye yakın 4 taneleri kaldı. Yaktım etrafı. Alırsın. Atacak onu. Ender attı onu. Attı. Evet, cidden attı. Güzel oynamışım ha bak. Görmediniz mi sahneleri de. 45 kademeye çıktı sonunda. Ay, kupaya bir şey gelmişti. Böyle takımlar arkadaşlar. Al şunu ileri. Al şunu ileri. Aa, vuramıyorum. Hayır ya, vuramıyorum.
Life is like this, except
Arkadaşlar maçın sonunda görüşürüz. Arkadaşlar yenildik. Cidden. Bizim takımdakiler çok kötü oynadı. Onun için yenildik. Yani ben bir şey demiyorum. Acayip kötü oynadılar. Ben böyle bir şey görmemiştim abi. Çok kötü oynadılar. Maçın sonucunda görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse yendik. Bir şeyimiz kaldı sadece. Geçirmezsek tutuyoruz arkadaşlar. Adamsınız. Tutuyoruz. Hadi yenilme ona. Yoksa adamsın.
Attı onu. Nasıl ya? Atamadım. No. Yenilmeyelim sakın. Sakın hayır. Yenildik. Ben böyle bir şey beklemedim. Çok sevinmiştim. Arkadaşlar yani ne bileyim yenilmek de yani şimdi hiç iyi olmadı. En iyisi tek hesaplaşmada yapar işleri. Maçın sonucunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, halen daha uğraşıyorum ama 880'de kaldı. Yani bir ara 892'ye çıktım ama ikide bir yenilip gidiyorum. Gördüğünüz üzere prolar geliyor artık karşıma. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Gördüğünüz üzere 880'de kaldım. Tekrar bir şu şeye girmek istiyorum. Çift gireceğim. Bakalım ne olacak. Biraz bunda kasayım. 900'de arkadaşlar maçı yendik ve sonunda 900 kupa yaptım. Şöyle 909 oldu hatta. Daha kasacağız. Daha var. Şunu bir 920 kupa yapıp bitireceğim. Onu da sizin gözünüzün önünde yapacağım. Şöyle durdurmadan. Durdurmadan kasacağım yani. Anlayacağınız üzere. Çünkü durdurup durdurup kasınca ne olduğunu anlaşılmıyor. Biraz da hızlı kasacağım. Anlaşılsın. Yalnız bot takımı var. Bizde botlar var. Yani nasıl yeneceğimizi bilmiyorum hiç ama. Aslında iyi oynuyorlar ha. Attık şöyle golü. Üf üf nefis. Yapacağım hareketi yapamadım. Yapsaydım çok iyi olurdu da. Olmadı. Büyük şey en azından iyi oynuyor. Ben şimdi topu aldım. Şimdi süper hamle yapacak büyük ihtimalle. Hiper şarjı ya. O hiper şarjı basmış 8 bit. Ben onu Sana saldırıyor. Bak bak bak, adam yaptı usta. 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 Allah. Bunlar Allah Allah. Çok kötü. Yanlışlıkla yaptım. Hayır. Yanlışlıkla oldu. Neyse ki bizim adamlar iyi oynuyor. 920 kupa olduk. 940 da yapalım. Bence Dynamike'ı fuller miyiz abi? Fullleyelim hadi. Takımlar böyle. İyiler. Bayağı prolar. Gördüğünüz üzere. Kayıtlara geçelim. Yenir miyiz, yener miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ama yenebileceğiz gibi duruyor. Baksana abi. Gol attırmaz ki bunlar. Ya en azından ben açtım oraları yani. Bir şeyler yaptım yoksa bunlar attırmaz abi. Zor da. Baksana geldi adam, geldi Mortis. Manyak manyak oynama. Ben Allah'tan güzel oynuyorum yoksa bunları bilmiyorum. Geliyorum hemen. O adam orada şey oldu. Ah be. Abi az önce çok iyi oynadım aslında. Neredeyse yaklaştık. İnşallah atarız yani. Bizim Mortis güzel oynuyor ama bakacağız. Şu adam iyi oynuyor. Hayır. Öldüm. No. No. Attık arkadaşlar. Son dakikalar attık hem de. O golü göstermeyi unutmuşum heyecandan. Öyle bir değişik attık ki bak şimdi göstereceğim arkadaşlar. Yani bizim adam öyle bir değişik attı ki o golü. Şu Mortis çok değişik attı. Heyecandan ne yapacağımı bilemedim ya. Elim ayağıma dolaştı. Arkadaşlar şöyle ben şurada şey yapıyorum. Ama burada öldürüyorlar da bu adam ölecek sandım, attı. Helal olsun yani. Takımlar böyle arkadaşlar. Çok göremediniz ama olsun. Ben öldüm. O.
Yenebiliriz diyecektim derken bunda da yenebiliriz. Güzel oynuyor bizim takım. Onlar da çok takım. Onu da alır sonuçta. Kaçıyor. Kaçma adam değil. Kaçan adam değil. Oğlum. Böyle. Öldürdüm. Gol attık. Çok iyi ilerliyoruz. Fullleyebiliriz. Önümdeki adam sağ olasın abi. Abi adam attı. Abi Mortis adamsın be. İyi ilerliyoruz. 45 oldu. Ben bunlarla bir tekrar oynarım abi. 45 oldu. 945 fullleyebilirsek fullleyek. Fullleyemezsek yani böyle artık çıkmaya başlarsak arkadaşlar bir sonraki videoya bırakırım. Ya da video dışı fulllerim Mortis ve da olduğu gibi. Hayır. Gol geliyor. Mortis acil gel. Acil gel. Yapacağım şeyler olmuyor arkadaşlar. Aa, at ileri Mortis'te. Mortis at abi. Ne kendin ilerliyorsun be. Abi ilerleme ya. Mortis acil geri dön. Acil. Tuttuk. Tuttuk. Şu adam yapıyor. Abi Mortis. Adam ya. İleri attı. Suya attı. Suya ilerle. İlerle. Gol atar mı? Attı mı? Atamadı. Ama halinde orada yaşıyor abi. Öldü sandık adamı, yaşıyor. Mortis de gitti. Şu an çok şeyim. Attı mı? Atamadı. No. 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 Hayır. Bu sefer atamadı. Mortis çok iyi oynuyor abi. Helal olsun yani. Abi hadi. Attı.
Abi ben de aslında kör kör bir şeyler yaptım ama. Neyse abi. Yeneceğiz galiba. Arkadaşlar ben bir gol atıp aslında 28 saniye kaldı. Şu an birkaç ay açtı. Gol attı ve herkes meydanda yok oldu. Orada ölmeseydi Surge biraz daha önce ölseydi kesin atmıştık. Ben kesin atmıştım o golü. Mortis, Mortis, no, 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 Mortis, no, no. No! No! Ben kötü oynadım. 938'e düştük.
Who wants some TNT?
Arkadaşlar ne bileyim, bugün olsun o zaman.
Check me out. I got moves.
Birisine baktım arkadaşlar, çok özür dilerim. Şunların şurada ne varmış bir açayım. Ah.
Rare.
Tekrar gösteriyorum. Oyuncu kodum, kare kodum ve kulübümüz. Gelin vs atmak isterseniz atarsınız benimle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dynamike'ı fulllemeye çalıştık ama 938'de kaldık. Ama yine 860'ta mıydık neydik? Bayağı çıkarttık Dynamike'ı. Bir sonraki videomuzda zaten bunu 1000 yapacağız kesin. Cidden kesin yaparız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara da istediğiniz bir oyun varsa yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.